Şimdi sevgili arkadaşım, bu durum adı üzerinde olan bir durum aslında. Askıda kalma. Hani askı olayı var ya, mesela eve geliyorsun, montunu çıkarıyorsun ve montunu asıyorsun. Astıktan sonra montun hareket ediyor mu? Başka bir yere gidiyor mu? Hayır, gitmiyor. Astığın yerde kalıyor. Öyle değil mi? İşte biz kaldırma kuvveti konusunda da bu mantığa askıda kalma durumu diyoruz. Yani nereye bırakırsan sıvı içerisinde, nereye bırakırsan orada kalıyor cisim. Yani sanki oraya asıyormuşsun gibi. Mesela şuraya bıraktım, burada kalıyor. Ne aşağı gidiyor ne yukarı gidiyor gibi. Nerede bırakırsan orada kalıyor ama sıvının içerisinde. Nerede bırakırsan orada kalıyor. Yani şurada bırakırsan burada kalıyor. Burada bırakırsan burada kalıyor. Nerede bırakıldığının bir önemi yok o yüzden. Yani şey düşünme. Hocam bir tanesi biraz yukarıda, bir tanesi biraz aşağıda. Oo, acaba bu aşağıdaki şey mi? Yok. İkisi de askıda kalma. Yeter ki sıvı içerisinde bir yerde kalıyor görünsün. Tamam mı? Şimdi bunu da öylesine bir yere koymuş olduk. Şimdi bu cisme hangi kuvvetler etki ediyor? Serbest cisim diyagramı mantığı vardı ya, hani onu tekrar bir uygulayalım. Bir, şu kuvvet etki ediyor ki buna zaten ağırlık diyorlar. İki, kaldırma kuvvetini de nereden çizdiğime dikkat et. Bak, kaldırma kuvvetini de aynı bölgeden çizdim. Neden? Çünkü batan hacminin geometrik merkezi zaten kendi hacminin geometrik merkezi şu an için. O yüzden ikisi de aynı noktadan çizildi. <laughs> Şimdi şunu söylemiştik. Hatta yazalım. Cisim sıvı içerisinde nerede bırakılıyorsa orada dengede kalır. Askıda kalmanın kuralı bu mantıken. Nerede bırakıyorsan orada dengede kalıyor. Ha, dengede kalıyormuş ama bak. <clears throat> Dengede kalıyorsa o zaman burada bir denge kuralı yazmam lazım. Neydi denge kuralı? Aşağı çekenler yukarı çekenlere eşit olmalı.
O zaman FK eşittir G yazıyorum arkadaşlar. Bakınız. Nerede bırakırsan orada dengede kalıyorsa demek ki kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Tıpkı yüzme durumundaki gibi. Kaldırma kuvveti ağırlığa eşit. Bunu da açalım. Kaldırma kuvvetinin formülü neydi? V batan, D sıvı ve G eşit. Ağırlığın formülü bunun benzeri yazalım. V cisim, D cisim, G. Şimdi bakalım bir şeyler sadeleşebiliyor mu? Her ikisi için G'ler gitti. Bakıyorum ki cismin hacmi ile sıvıya giren hacim aynı şey şu an. Yani batan hacim dediğim aslında cismin hacminin kendisi. O zaman bunlar da gitti. Demek ki bu durumun bir özelliği olarak sıvı yoğunluğu ile cisim yoğunluğunu eşitleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi askıda kalma durumu da aslında kolay bir durum. Çünkü dengeden yazılıyor. Dengeden yazıldığı için kaldırma kuvveti ağırlığı kadar oluyor. Ağırlığına eşit oluyor. Sakın unutma. Bir bak şöyle, anlamadığın yer varsa chatten yaz. Okey, tamam. Şimdi askıda kalma durumunda gördük. Sırada son durumumuz var. Neydi o? Batma durumu. Buradaki batma durumu derken batan hacimdeki batma mantığı gibi değil. Batma durumu. Şimdi bunun mantığı şu. Cismi nerede bırakırsan bırak. Sonunda gelip kabın tabanına yerleşiyorsa işte batma durumunda. Yani mesela diyelim cismi şuradan bırakıyorum bak. Yani bir kısmı içeride, bir kısmı dışarıda. Cismi buradan bıraktığımda Şu hareketi yapıyorsa bak geldi tabana çöktü. Batma durumu gerçekleşmiş. Günlük yaşam örneği verelim. Diyelim bir pikniğe gittin bir göl kıyısına. Elinde bir taş var. Sıvının yüzeyinden bıraksan, atmana gerek yok. Sıvının yüzeyinden tam şöyle bıraksan orada mı kalıyor taş? Hayır. Hop, bu hareketi yapıyor değil mi? Batma durumu işte bizim için kabaca bu. Önce bir yazalım sonra çizelim aslında. Cisim nereden bırakılırsa bırakılsın, <coughs> bırakılsın, kabın tabanında diyelim, evet, dengeye ulaşıyorsa buna batma durumu denir. Evet. Şimdi bak. Boş bir kağıt bulayım. Şimdi bak sevgili arkadaşım. Olayı şöyle serbest cisim diyagramı olarak da bir inceleyelim. Bak. Mesela şuradan bırakmış olayım. Bak buradan bırakayım. Ne dedi kural? Aşağı inecek. Bıraktığın zaman bak aşağı inecek, gelip buraya yerleşecek. Öyle değil mi? Kural buydu. Nereden bırakırsan bırak, kabın tabanında dengeye ulaşacak. Peki bırakıldığı anda bak şu bırakıldığı anda bir kuvvet diyagramı çizeyim. Serbest cisim diyagramı yani. Ağırlığı, kaldırma kuvveti. Tam bırakıldığı anda çizdim. Bak tam bırakıldığı anda. Peki bu cisim aşağı doğru harekete geçiyorsa bıraktığımda bunlar arasındaki ilişki nedir sence? Hadi bir düşün bakalım. Evet. Çok mantıklı değil mi? Demek ki G FK'dan büyük. O zaman bunu yazalım. Kural buymuş bak. Kaldırma kuvveti bu durumda ağırlıktan küçükmüş arkadaşlar. Tamam mıyız?
Yoksa bıraktığımız zaman gelip tabana niye otursun adam, değil mi? <coughs> Bunu anladın mı şu an? Açalım. V cisim, pardon, V batan, önce batandan başlıyormuşuz. D sıvı G, V cisim, D cisim G. Sadeleştirdik. Hadi sadeleştirelim. Bunlar gitti. Sonra bir baktık ki cisim yoğunluğu sıvı yoğunluğundan büyükmüş. Tamam mı? Şimdi güzel. Ağırlık kaldırmadan büyükmüş. Bunun kuralı. <clears throat> Dikkat ettiyseniz diğer iki durumda eşitlik vardı. Bak çok önemli. Diğer iki durumda eşitlik vardı. Burada şu an için bir eşitlik yazmadık. Büyüklük ilişkisi yazdık. Dedik ki ağırlık kaldırmadan büyük ya da kaldırma kuvveti ağırlıktan küçük. Peki. Şimdi bir de şuna bakalım. Burada bir kelime vardı aslında. Şimdi yakalayacağız onu ama yakalamadan önce bir kendimiz bir görelim. Bıraktığım zaman aşağı gidiyor. Sonsuza kadar gidecek mi? Yani buradan bıraktığımda sonsuza kadar aşağı mı gidecek? Hayır. Şuraya kadar. Buraya geldiğinde artık hareketi durmuş mu oluyor? O halde burada şu an duruyor değil mi? Duruyorsa dengede değil midir? Duruyorsa. Çünkü <clears throat> Newton'un birinci yasası buydu hatırlarsak. Eylemsizlik yasası. Duruyorsa durmaya devam eder. Hareketliyse sabit hızla hareket eder diye bir kural vardı. Şimdi duruyor, gördüğün gibi duruyor. Durmaya da devam edecek. O zaman bileşke kuvvetin de sıfır olması gerekirdi. Şimdi burada ise ağırlık ve kaldırmayı tekrar çizersem ağırlık kaldırmadan büyük. Onu kesin biliyoruz. Ama şurada dengede olduğunu da biliyorum. Tabanda dengeye ulaşıyorsa diye de yazdık zaten. <clears throat> O zaman burada aşağı çekenle yukarı çeken bir şeylerin birbirini dengelemesi lazım. Örnek veriyorum. Ağırlığa 40 yazayım. Kaldırma kuvvetine 25 yazayım bak. Gerçekten de ağırlığı kaldırmadan büyük gösterdim bak bu kurala göre. Ama denge olması lazım. Dengenin de kuralı aşağı yukarıya eşit olmalıydı. Dengenin kuralı. Yani birbirini kuvvetler götürmeli. Peki şu sisteme bak. Nasıl dengelerim? Çünkü dengelemek zorundayım. Artık burada duruyor, gitmiyor başka bir yere. Son durumda dengede çünkü. Son durumda dengede ise bunun ikisini eşitleyebilmem lazım mantıken. Nasıl eşitlerim sence? Bir şey olması gerekmiyor mu? Bir şey gerekmiyor mu? Ben gereken şeyi çizeyim.
Gereken şey bu değil mi? Yukarı doğru 15 olursa eşitlenmiş oluyor. Doğru mu? Şunu yapamam bak. Hocam ağırlığı şey yapalım, 25 yapalım. Olmaz. Cismin kütlesini niye değiştireyim? Cismin kütlesi aynı kalmış olacak. <clears throat> Şu an dengelendiğini fark ettiniz mi? Dengelendiğini. Aşağı 40, yukarı da 40 oldu bak. Şu an dengede. Bak hala G FK'dan büyük bak. G FK'dan büyük. Ama şu an dengede bu sistem. Yani artık tabana oturdu ve hareket etmiyor. Dengede artık. Peki buna göre bakarsam sence şu 15 ne olabilir? Bu 15'in bir adı var mı sence? Bir düşün bakalım. Bu 15'in bak şuraya uygun düşün. Sence bu 15 ne olabilir? Dikkatli bakarsan bununla bunun farkı aslında. Peki bu literatürde ne olarak geçiyor bu 15? Hadi bilin bakayım. Hem geçen yıl gördün hem bu yıl gördün. Bakalım hatırlayacak mısın? Hem geçen yıl gördün hem bu yıl gördün bak bu 15'i. Hem geçen yıl hem bu yıl. Hatırlayan yok mu? Kimse hatırlamıyor mu? Gerçekten. Evet, neyse ben hatırlıyorum Allah'tan ben yazayım. <clears throat> Sıvı yoğunluğu mu? Yoğunlukla kuvvet karşılaştırılamaz. Çünkü biri elma, biri Mustafa. Ya elma ile Mustafa'yı karşılaştırabilir misin? İkisi de kırmızı falan. Olmaz. Farklı nicelikler karşılaştırılamaz arkadaşlar. Yani hızla kuvveti karşılaştıramazsın. Biri hız, biri kuvvet çünkü. Hızla hızı karşılaştırabilirsin belki ama hızla kuvveti karşılaştıramazsın. Sıvı ağırlığı, hayır. Bu yıl da gördük ha. Yani onun adını gördük. Tabii ki bu yıl bu konuyu yeni görüyoruz ama onun adını bir yerde gördük bu yıl. Geçen yıl da zaten gördük. Manyetik alan. Tövbe estağfurullah. <laughs> Kız mıknatıs sıvısında mı bu manyetik alan diyor. <clears throat> Yok mu? Şöyle çizeyim. Ne olabilir sence? Sıvı basınç kuvveti. Hayır. Onların bileşkesi FK zaten. Bileşke hayır. Ha, yazıyorum.
Neydi bu? Neydi bu hatırla? Bu N harfiyle gösterdiğimiz kuvvet. <laughs> Haydi bakalım. Newton değil. Newton birim arkadaşlar. Kuvvetin birimi Newton. Şimdi burada bir denge yazayım bak. Aşağı yukarıya eşit artık. Yani G eşit FK artı N. Tamam mı? Bu da bunun denge kuralı. Evet.